Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sarmaşık örneği nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bu örnek ile yazlık bluzlar örebiliriz kendimize. Yelek, ceket, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel bir örnek. Örneğimiz on ilmek üzerine kuruluyor. İki örnek arasında iki tane ters ilmek götürüyoruz. Şimdi bu örneği nasıl yaptığımızı birlikte görelim. Örneğimize başlarken lastik örmüyoruz arkadaşlar. Bu örnekte tek uçları üçgen üçgen olduğu için lastiğe gerek duymuyoruz. Daha sonra tamamen örgümüz bittikten sonra kenarlarına bir sıra sık iğne geçerek örgümüzü tamamlıyoruz. Şimdi ben size bu örneğin bir tanesini nasıl yapıldığını anlatacağım. Örnek kendini tekrar ettiği için yan yana aynı örnekleri koyuyoruz. Onun için şimdi bir tanesini anlatacağım. Ee, örneğimiz on tane ilmek üzerine, yanlarda ikişer tane de ters ilmek yapacağım. on dört tane ilmek atıyoruz şişimize. on dört tane ilmeğimizi attık. Örneğimizi ters çeviriyoruz. Kenarlarda ikişer tane önden ters olacak şekilde arkadan iki tane kenar ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. on tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Diğer tarafa geldiğimizde de yine iki tane düz ilmeğimizi yapıyoruz ve örneğimizi çeviriyoruz. Örneğimize başlarken bu iki tane ilmeğin yan tarafında hem örneğe başlarken hem örneğin bitiminde ikişer tane ilmeğimizi kasıyoruz. Kenar ilmeğimiz olan iki tane ilmeğimizi örelim. İpimizi arkaya atıyoruz. İki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Bu ilmeğimizin ön tarafına bir tane ilmek atıyoruz ve bunu düz olarak ördükten sonra tekrar bir ilmek atıp bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ilmeğimizi düz örüyoruz. İpimiz arkada. Bu sondaki iki tane ilmeğimizi de birlikte alıyoruz. İpimizi öne alıp iki tane ters ilmeğimizi ördük. Birinci sıramız bu. Başlarken iki taneyi birlikte alıyoruz. Bir tane ilmek atıyoruz. Bir tane örüp yeniden bir ilmek atıyoruz. Arada bir, iki, üç, dört, beş tane düz örüp sondaki iki tane ilmeği birlikte alıyoruz. Birinci sıramız bu şekilde. Örneğimizin arka yüzünde kenardaki iki tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters, ortadaki örnek kısmı tamamen ters olarak örüyoruz ve ön tarafa geleceğiz. Ön tarafa geldik. İkinci sıramızdayız. Örneğimizi yaparken ilmek attığımız bu tek ilmeğimizin ikinci sırada bunu örüyoruz. Bunun ön tarafına bir tane ve diğer arka tarafına birer tane ilmek atıyoruz. Kenardaki ters ilmeklerimizi örelim. Başlangıçta iki tane ipimiz arkada olacak şekilde iki tanesini birlikte alıyoruz. Yanındakini düz örüyoruz ve buradaki ilmeğin ön tarafına ve diğer tarafına birer tane ilmek atıyoruz. Bir ilmek attık, bir tane düz ördük. Tekrar ipimizi öne alıp buradaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Sondaki iki tane ilmeği birlikte örüyoruz. İpimizi öne alıp kenar ilmeklerimizi yapıyoruz. Tekrar arka taraftan kenarlar düz, orta taraf tamamen ters olarak örüp ön sıraya geliyoruz. Üçüncü sıramızdayız.
Kenar ilmeklerimizi aldık. İpimiz arka tarafta. Başlarken ve biterken mutlaka ikişer tane ilmeğimizi birlikte almayı unutmuyoruz. Yanındakini düz ördük. Bu ilmeğimizi de düz alıyoruz. Ve buradaki ilmeğimiz sağına ve soluna birer tane ilmek atıyoruz. bir, iki. Kenardaki iki ilmeğimize kadar düz örüyoruz. Kenardaki iki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Yine arka taraftan örüp ön sıramıza gelelim. Dördüncü sıramızı yapacağız. Kenar ilmeklerimizi alalım. Yine başlarken iki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. bir, iki, üç tane düz ilmeğimizi ördük. İpimiz ön tarafta. Bu ilmeğimizin sağına ve soluna birer tane ilmek atıyoruz. Kenarda iki ilmek kalacak şekilde düzlerimizi yaptıktan sonra buradaki iki taneyi birlikte, yine kenardaki iki taneyi ters olarak örüyoruz. Bu dördüncü sıramız. Ördükçe örneğimiz meydana çıkacak. İlk başlarda biraz sıkıntılıymış gibi görükse de aslında kolay ve basit bir örnek. Sadece burada ilmek atmayı şaşırmayacağız. Hepsi o kadar. Tekrar arka taraftan örüp sıra başına gelelim. Beşinci sıramızdayız. Yine başlarken iki tanesini birlikte alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane düz, beşinci düzümüzü bir kastık, iki, üç, dört, beş tane örmüş olduk. Buradaki örneğimizin önüne ve arka tarafına birer tane ilmek atıyoruz. Bir tane düz ördükten sonra sondaki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz.
Yine arka taraftan tersleri ters, düzleri düz örerek ön tarafa geliyoruz. Altıncı sıramızdayız. Başlarken yine iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. İlmeklerimizi düz örüyoruz. beş tanesini düz ördük. Altıncı ilmeğimizin sağına ve soluna birer tane ilmek atıyoruz ve buradaki iki ilmeğimizi birlikte alıp birinci sıra örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Şimdi örneğimizi önce sol tarafa doğru ördük. Şimdi sağ tarafa doğru ilmeklerimizi çevireceğiz. Şimdi sağ tarafa örneğimizi yaparken bu kenarda en son iki tane ilmeğimizi birlikte almıştık. Şimdi bunu yaparken bu iki tanesini birlikte alacağız. Ve bu bir taneyi bunun yanında bırakıyoruz. Bu ilmeğimizin, yani buradaki bu iki ilmeğimizi de baştan başlarken birlikte alacağız. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimizin sağına ve soluna birer tane ilmek atacağız. Kenar ilmeklerimizi aldıktan sonra tekrar başlarken sıra başındaki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi burada tekrar bakıyoruz. Bu iki tanesi kalacak, bu da kalacak. Bu ilmeğimizin yanına. Bu ilmeğimizi de ördük. İki tane kastık. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimizi ördük. Şimdi bu ilmeğimizin, beşinci ilmeğimizin ön tarafına bir tane atıyoruz. Düz ördük. Tekrar ipimiz önde. Şimdi bu bir taneyi düz öreceğiz. Ve bu kenardaki iki ilmeği birlikte alıyoruz. Tekrar kenardaki iki taneyi kenar ilmeğimizi düz olarak ördük. Yine arkadan düzleri düz, tersleri düz. Arka tarafta bir şeyi yok. Sadece orta kısım ters, yanlar düz örülüyor.
Sıra başımıza geldik. Burada şimdi bu ilmeğimizin sağına ve soluna birer tane ilmek atacağız. Örnek kendini belli ediyor zaten. Bu kısım sürekli düz gidecek. Bunun ön tarafına buradaki ilmeğin sağına ve soluna birer tane atıyoruz. Başlarken mutlaka iki ilmeğimiz birlikte alınıyor. Başlarken ve bitişte bir, iki, üç tane düzümüzü ördük. İpimizi ön tarafa alıyoruz. Bu ilmeğimizin sağına ve soluna birer tane ilmek atıyoruz. Karşı tarafa geçtiğimizde buradaki iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Kenardaki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Tekrar iki tane tersimizi örüp sıra başına gelelim. Yine buradan bu ilmeğimizin sağına ve soluna birer tane ilmek atacağız. Baştaki iki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Yanındakini düz, diğer ilmek de düz. Bu ilmeğimizin sağına bir tane, soluna bir tane ilmek atıyoruz. Diğer tarafları düz olarak sondaki iki ilmeğe kadar düz örüyoruz ve sondaki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Kenardaki iki ilmeğimiz yine düz. Bakın örneğimiz kendini belli ediyor. Bir tane kalıyor kenarda. Bu düz giden son ilmeğimizin hep ön tarafında bir ilmek atıyoruz. Bir tane düz ördükten sonra tekrar bir ilmek atıyoruz. Burada örmüş olduğumuz düz ilmekler karşı tarafa geçiyor. Kenarda iki tane ilmek kalıncaya kadar örüyoruz. Örneğimizin sonundaki iki ilmeği birlikte alıyoruz.
Şimdi son kez bir daha yapacağız. Bu kenarda iki tane ilmek kaldı. Onun ikisini birlikte alıyoruz. Bunun ön tarafına yine bir tane ilmek atıp bir tane düz örüyoruz ve tekrar bir ilmek atıp diğer ilmeklerimiz karşı taraf tamamen düz. Sondaki iki ilmeğe kadar düz olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Buradaki iki taneyi birlikte alıyoruz. Ve son iki ilmeğimizi ters olarak örüp örneğimizi tamamlıyoruz. Arkadan tekrar tersleri ters, düzleri düz olarak örüp ön tarafa gelelim. Örneğimizin kurulum şekli böyle arkadaşlar. Yani bir örnek tamamen bu şekilde bitiyor. Yeniden bunun üzerine örnek kurmaya başladığımızda yine burada ilk sırada başladığımız gibi buradaki iki tane ilmeğimizi birlikte alacağız. Onun yan tarafındaki üçüncü ilmeğimizin yanlarına, yani bunun ön ve arka tarafına birer tane ilmek atıyoruz. Yine bu tarafa doğru aynı bu şekilde ilmeklerimizi düz örüp diğer ucunda iki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Burada unutmamamız gereken tek şey, başlarken ve biterken iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Aralarda da birer tane ilmeğimizin sağ ve sol tarafına birer tane ilmek atıyoruz. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin diyeyim. Şimdi şöyle, bu örneğin bu kenar kısımlarını yaparken değişik ilmek alma teknikleri de var. Tamamen burası dümdüz olsun istiyorsanız ilmekleri buradan birlikte alırken bu taraftan değil de sol taraftan içe doğru alırsanız buradaki kenar ilmeği düz olarak gider arkadaşlar. Ama bu kendisi de ayrıyetten bir desen yaptığı için ben bu şekilde ördüm. Bakın, bu kendisi de ayrıyetten bir desen oluşturuyor. Örneğimizin yapımı böyle arkadaşlar. Bu kalın ip olduğu için biraz daha geniş duruyor örnek. Daha ince iple yaparsanız örneğimiz biraz daha küçük oluyor. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin.